Günümüz modern psikolojisi ve sosyolojisinin karşılaştırmalı bir analizi olarak Muhyiddin İbnü'l-Arabî'nin perspektifinden, daha doğrusu tasavvuf psikolojisi perspektifinden değerlendirerek bu videoyu çektim. Tüm dinleyenlerin kendileriyle veya çevreleriyle ilgili askıda kalmış, arada kalmış, ne kadar merak ettikleri veya anlamlandırmaya çalıştıkları sorular varsa hepsinin cevaplarını almalarını umarak kadın erkek ilişkilerinin ilahi kaynağına bakarak başlayalım. Kadın ile erkek arasındaki ilişki dışarıdan bakıldığında iki insan arasındaki çekim, duygusal bağ veya ortak yaşam arzusuyla açıklanabilir. Ancak İbnü'l-Arabî'nin perspektifinde bu ilişki varlığın en temel yasalarının yeryüzündeki en güçlü tecellisidir. Çünkü hak, yani hakikat, evreni çift kutupluluk üzerine kurmuştur ve insan da bu kozmik düzenin en mükemmel aynası.